Merhabalar sevgili gençler. Bu videoda saf şiir anlayışını göreceğiz. Şiir konusuna devam ediyoruz. Bakalım saf şiirin özellikleri nelermiş, tanımı neymiş? Saf şiir anlayışı Fransız şair Paul Valéry'nin şiirde dili her şeyin üstünde tutan görüşünden hareketle gelişmiştir. Türk Edebiyatı'nda Ahmet Haşim'in Şiir Hakkında Bazı Mülahazalar adlı makalesiyle saf şiir anlayışı başlatılır. Sanat, sanat içindir anlayışına dayanmaktadır. Şiirin bir form olduğuna inanırlar, yani bir biçim olduğuna inanırlar. İyi ve güzel şiir yazmayı amaçlarlar. Kendilerine özgü bir imge düzenleri vardır. Şiirde siyasal, toplumsal konulara girmezler, bireysel konuları işlerler. Şiirde her türlü ideolojinin dışında kalmışlardır. Yani siyasete bulaşmıyorlar şiir konusunda. Genellikle bir topluluğa üye olmayan bağımsız sanatçılarca benimsenmiştir. Şiirde biçime önem vermişler, dizeyi ve şiir dilini baş tacı yapmışlardır. Genellikle sembolizm ve parnasizm etkisindedirler. Dilin kullanımında özenlidirler. Mesela arkadaşlar bu başlık altında inceleyeceğimiz Yahya Kemal'in sadece bir virgül için, hatta bir kelime veya belki de bir bağlaç için yıllarca yayımlanmadan bekleyen şiirleri vardır. Daha güzelini, daha özenlisini yazmayı beklemiştir diyebilirim. Şimdi geldim saf şiir anlayışı altında göreceğimiz ilk şair olan Ahmet Haşim'e. Fecrati topluluğunun en önemli isimlerindendi. Topluluk dağıldıktan sonra başka bir topluluğa katılmamış, sanat anlayışını sürdürmüştür. Sanat için sanat anlayışını benimser, siyasal, toplumsal konulara hiç değinmez. Bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Bu önemli bir özellik. Serbest müstezatı kullanmıştır form olarak. Sembolizm ve empresyonizm akımlarından etkilenmiştir. Yani semboller, imgeler önemli Ahmet Haşim için. Şiirde musikiye önem vermiştir. Şiirle ilgili düşüncelerini Şiir Hakkında Bazı Mülahazalar adlı yazısında açıklamaktadır. Şimdi eserlerine bakalım Ahmet Haşim'in. Şiir kitapları, Göl Saatleri ve Piyale, Gezi türünde verdiği eseri Frankfurt Seyahatnamesi, Fıkra Sohbet türündeki eserleri Bize Göre ve Gurabahane-i Laklakan, Bazı önemli şiirleri var arkadaşlar. O Belde, Bir Günün Sonunda Arzu, Merdiven, Karanfil, Havuz, Ağaç gibi. Sorularda bu şiirleri gördüğümüzde direkt Ahmet Haşim'e yönelmemiz lazım. Şimdi bir örnek çözelim Ahmet Haşim'le ilgili. Ahmet Haşim'in şiirleriyle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Şiirlerinde dış dünyaya ait gözlemlerinin iç dünyasında yarattığı izlenimleri yansıtmıştır. Evet, imgeci olduğu için, saf şiir anlayışına bağlı olduğu için. B. Yaşanılan hayattan uzak, tamamen hayali bir aleme sığınma isteği birçok şiirinde görülür. Evet. Vezin olarak yalnızca aruzu kullanmıştır. Doğru. Divan şiirini çağdaş şiirle birleştirmiş neoklasik bir şairdir. Şöyle bir dursun. Geldim diğerine. Şiirlerinde kullandığı tabiat manzaraları genellikle akşam, grup, şöyle olacaktı. Grup şeklinde yazılır arkadaşlar. Buraya yanlış yazılmış. Şafak, gece, göller, özellikle göller ve ormanlar gibi duygulanmaya, hayal kurmaya elverişli ortamlardır. Bu da doğru, eledim. Şimdi divan şiirini çağdaş şiirle birleştirmiş ve neoklasik bir şairdir dediğimiz kişi kimdir arkadaşlar? Yahya Kemal'dir. Dolayısıyla Ahmet Haşim değildir. Bu özellik Ahmet Haşim'e ait değil, Yahya Kemal'e aittir. Cevap Denizli. İkinci örneğimize bakalım. Burada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? bin dokuz yüz dokuzda Fecrati topluluğuna katıldı. Güzel. Bu topluluğun dağılmasından sonra da şiir yazmayı sürdürdü. Şiirlerinin hepsi de aruzla yazılmıştır. Aşk ve doğa temalarını işlediği, sembolizm akımı anlayışına uygun olarak yazdığı şiirlerinde hayale ve müziğe büyük önem verdi. Zaten Ahmet Haşim'de bunları anlatmıştık. Güçlü şiirleri yanında değişik konuları yoğun bir dille anlatan fıkraları da vardır. Sözü edilen sanatçı hangisidir demişti arkadaşlar. Tabii ki Ahmet Haşim. Cevap Adana bu soru içinde. Şimdi Yahya Kemal'e bakalım. Yahya Kemal de bizim için önemli bir kişi arkadaşlar. İlk şiirlerini Servet-i Fünun üslubunda verdikten sonra Paris'e gitmiştir. Fransa'da Fransız şiirini ve kültürünü tanımış. Burada tanıştığı hocası olan Albert Sorel'den tarih dersleri almıştır. Tarih görüşünü almış ve tarihe büyük bir ilgi duymuştur. Fransa'da Batı şiirinin temelinin klasik Yunan ve Latin'de bulunduğunu anladıktan sonra kendisine bizim klasiğimiz ne olabilir sorusunu sormuştur. Klasiğin ortak dil ve kuralları kullanarak şahsi mükemmelliğe ulaşmak olduğunu fark ettikten sonra da arkadaşlar bunu gerçekleştirmeye çalışmıştır. Yani mükemmeliyetçi diyebilirim.
Divan şiirinin klasik Türk şiiri olduğunu görünce şiir ile ses arasında kurduğu estetik bağı ömür boyu sürdürmüştür. Fransa'dan döndükten sonra Nev Yunanilik adını verdiği bir hareketi oluşturmaya çalışmış. Bu hareket bir iki şiir denemesiyle kalmıştır. Ok şiiri önemli. Ok şiiri hariç bütün şiirlerini aruzla yazdı. Divan şiiriyle çağdaş şiir anlayışını birleştirmiş neoklasik bir şairdir. Az önce soruda da zaten karşımıza çıkmıştı, bahsetmiştim. İstanbul'u çok seven şair, İstanbul'un birçok semtini, tarihini ve insanlarını şiirinde ele almıştır. Sanat için sanat anlayışına bağlıdır. Gazel, rubai, şarkı gibi divan edebiyatı nazım biçimlerini de kullanmıştır. Divan edebiyatından biçimsel olarak yararlanmıştır. Sembolizmden ve parnasizmden etkilenmiştir. Aruzu Türkçe'ye ustalıkla uygulamıştır. Bu da ayırıcı bir özelliği. Nazmı nesre yaklaştıranlara karşı çıkmış, nazmı nesirden uzaklaştırmış ve çok özel tutmuştur. Şiirini kuyumcu titizliğiyle oluşturmuştur. Eserlerini kendisi yayımlamamıştır. Eserleri sonradan Yahya Kemal Enstitüsü tarafından yayımlanmıştır. Hala da eserlerine ulaşabiliyoruz. Milli edebiyata dahil değildir ama düz yazılarda bu anlayışını desteklemiştir. Yani milli edebiyat anlayışını, milli mücadeleyi desteklemiştir. Özellikle Eğil Dağlar diye bir düz yazı kitabı vardır arkadaşlar. Orada milli mücadele ile ilgili de yazıları bulabilirsiniz. Öz şiir yani saf şiir anlayışının temsilcilerindendir. Şiirlerinde biçim mükemmelliğine önem vermiştir. Şiirde dil ve üsluba önem vermiştir. Sözcük seçiminde titiz davranmış, en uygun sözcüğü bulmak için bazen aylarca hatta yıllarca beklediği söylenmektedir. Çok titiz çünkü arkadaşlar. Lirik şiirlerinin yanında epik şiirleri de vardır. Şiirlerinde konuşulan Türkçeyi başarıyla kullanmıştır. Türkçe'ye aşık bir şairdir diyebilirim. Hatta Türkçe ağzımda annemin ak sütü gibidir diyen şair dilin kullanımına özen göstermiştir diyebilirim. Şimdi eserlerine bakalım Yahya Kemal Beyatlı'nın. Şiir türündeki eserleri Kendi Gök Kubbemiz, Eski Şiirin Rüzgarıyla, Rubailer ve Hayyam Rubailerinin Türkçe Söyleyişi, deneme türündeki yazıları az önce de bahsettiğim gibi Eğil Dağlar, Aziz İstanbul, Tarih Musahabeleri, biyografi türündeki eserleri, siyasi ve edebi portreler, anı türündeki eserleri Çocukluğum, Gençliğim, siyasi ve edebi hatıralar, bazı önemli şiirleri, yani bize soru çözdürecek bazı şiirleri.
Akıncılar, Mohaç Türküsü, Endülüs'te Raks, Sessiz Gemi, Ok, Rintlerin Akşamı, Açık Deniz, Bir Başka Tepeden, Kar Musikileri, Erenköy'de Bahar gibi. Şimdi bir çıkmış soru var karşımızda, ona bakalım. Yukarıda söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Okuyalım. Şiirinde sonsuzluğa ulaşma duygusu, ölüm kaygısı, aşk ve lirizm başlıca temalar olarak görülür. Eski şiiri günümüzde de yaşatmış bir şairdir. Önemli. İstanbul'un doğa güzelliklerini yansıtan bir şair olarak tanınmıştır. Divan şiirini çağdaş bir yorumla veren şiirleri de vardır. Yani tas tamam Yahya Kemal Beyatlı'yı arkadaşlar tarif etti. Cevabımız Adana şıkkı bu sorumuz için. Evet arkadaşlar, bu videoda saf şiir anlayışını ve saf şiir anlayışına bağlı olarak eser veren iki şairi, yani Ahmet Haşim'i ve Yahya Kemal Beyatlı'yı gördük. Bunların şiir anlayışlarını, kişiliklerini inceledik, edebi görüşlerine baktık, ardından verdikleri eserlere baktık. Örnek ve çıkmış sorularla konuyu pekiştirmeye çalıştık. Eğer videoyu beğendiyseniz Enine Boyuna Türkçe kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve izlediğiniz videoları beğenmeyi, kafanıza takılan noktaları yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Biliyorum bu kısım biraz uzun sürdü. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.